Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Davan Reggae Power diye bir velet var, tamam mı arkadaşlar? Sabahtan beri benimle uğraşıyor. Bastım. Gördünüz, videoyu izlediniz. Bastım. Hala ötüyor. Velet deminler gene bastım arkadaşlar. Hala gene ötüyor. Bas diyor. Mikrofon basımı açıyorum. Ya AGC'yi açıyorum. Bir de sadece mikserden yapıyorum. Açtığım ne biliyor musunuz aga? Bu. Bak, AGC'yi açıyorum. Onun ardından şuradan bir dakika. Bir dakika. Şunu. Nerede bu? Heh. Arkadaşlar. Bir de açtığım ne biliyor musunuz? Mikseri ayarlıyorum sadece bu. Şunu şöyle çekiyorum. Şunu çekiyorum. Şunu çekiyorum. Ondan sonra bunu veriyorum. Şunu açıyorum. Bununla şu an bana ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? VST baş açtırıyor. Bununla VST baş açtırıyor bana. AGC'yi açıyorum sadece. VST'yi açayım arkadaşlar. Bak, VST açayım. Bir dakika. Bir de VST'yi görün. VST diyor hala. VST'yi açayım. Bir dakika. VST. Evet arkadaşlar. VST ne bu? VST bu. Arkadaşlar bir de buradan önemli bir duyuru vereyim. Salvator'dan Acı Şahin'in anasını sikeyim.
Daha önce ben Şahin'in babaannesini bir siktim, bastonu yere düştü, öldü.
İyice İstanbul.
Acı Şahin'in annesini sikeyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.